Bir özel isim, bakalım nasıl geliyor bunun sorusu. Lezzetli kuru fasulyesiyle ünlü Erzurum iline bağlı bir ilçe. Nokta nokta fasulyesi. Büyük olur böyle.
Hmm, Bir harf alayım.
Bir harf alalım. S.
İspir.
İspir doğru cevap. Sever misiniz?
Bayılırım.
Gerçekten.
Evet.
Yapar mısınız?
Yaparım tabii.
Oh.
Çok da sık yaparım ama.
Harika. İşte ispir mi yaparsınız peki? Yoksa yani kuru fasulye.
İspir daha lezzetli olur.
Evet.
Evet.
Daha büyük olanıydı değil mi?
Daha iri, daha çabuk pişer, daha lezzetlidir.
Çok güzel. Yine acıktık durup dururken sevgili izleyenler. Beş harflerle devam ediyoruz. Yapım eki almış bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Üzüm yetiştiren ve satan kimse.
Harf alayım.
Ee, tamam alın bir tane.
Bağcı.
Bağcı doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Arapça kökenli bir e, cevaba ihtiyacımız var şu an. Çok. Hedefe varma, hedefi vurma.
İsabet.
İsabet doğru cevap. Yine altı harfli Japonca kökenli birleşik bir sözcükmüş bu. Hadi bakalım. Bu birleşik bir sözcük müymüş ya? Mantık tabanlı sayı yerleştirme esasına dayanan bir zeka oyunu.
Aa,
Evet o.
evet o. Ha, bir harf alayım.
Bir harf verin, tamam verin. S. Bir harf daha aldık.
Bir harf daha rica edeyim.
O. E, bulmacalarda vardır ya ya.
Of, evet evet çözdüğümüz de bir şey.
Aynen, evet.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha aldık. U.
Sudoku.
Sudoku doğru cevap. Yapım eki almış Arapça kökenli bir sıfat istiyoruz şimdi cevap olarak. Bakalım. Satın alınabilen, bütçeye uygun, ekonomik anlamına gelen bir tabir.
Harf alayım.
Aldık. Basit düşünün. Çok basit düşünün. Bütçeye uygun. Yani oldukça hesaplı doğru cevap.
Ucuz. Hesaplı.
Özgen Hanım iki bin dokuz yüz puanımız var. Yarışmanın tam ortasındayız şu an.
Hı hı. Evet.
yedi soru cevapladık. yedi sorumuz daha var. iki dakika on yedi saniyede süremiz var.
Hı hı.
Her şey yolunda görünüyor.
Umarım.
Şimdiye kadar sekiz harf kullandınız.
<chuckles> Hı hı.
Biraz emniyetli gitmekten hoşlanıyorsunuz.
Tamam. Evet. <chuckles>
Ee, umarım bundan sonra daha az harfe ihtiyacınız olur. Çünkü arkanızda dört yarışmacı daha var.
Evet.
Birinci yarışmanın bir hem güzel hem zor tarafı o.
Evet.
Hem onları düşünmeniz gerekiyor.
Tamam.
Ee, ama bir de siz nasıl başlarsınız öyle de gidiyor. Evet, devam edelim mi?
Edelim.
Edelim. yedi harflerle devam ediyoruz yine. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Hadi bakalım.
Dalları dibinden çatallanan odunsu bitkilerle kaplı alan.
Ağaçlık olabilir mi?
Değil.
Değil. Dalları dibinden çatalını.
Daha böyle bir böyle daha kısa düşünün bunları.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ç.
Çayır.
Ne? Değil. Süpürgesi olur bunun.
Çalılık.
Çalılık doğru cevap. Efendim sekiz harflerdeyiz. Din biliminden geliyor. Özel bir isim. Buyursunlar. Hazreti İsa'nın dirilişinin yıl dönümünü anmak için Hristiyanlarca kutlanan bayram.
Noel değil.
Değil, değil, değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane harf. S.
Bir harf daha rica edeyim.
Bir harf daha aldık. Y. Dündü galiba. Yani geçen haftalardaydı.
Paskalya.
Paskalya doğru cevap.